seksen iki olmuş. Şuna ver iki tane.
Ben de skill vereyim ya. Kaçmış benim? Sıfır. Öldükçe öyle oluyor tabi.
<laughs> En fazla ölen sensin oğlum, ben hep kaçıyorum.
Ne?
Oy su ölüyorum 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 ölüyorum.
Piç. Niye?
Susuzluk. İç kola iç kola.
Aynen aynen ben de.
Abi hiç fark etmedim ya. Abi çabuk su falan yok mudur burada?
Yoktur sanmam.
Bu ne oğlum?
Piknik sepeti var ama.
Aynen abi, piknik sepeti var. Shotgun ne arıyor oğlum?
Shotgun mı buldun?
Shotgun buldum. Vallahi shotgun buldum o. Kanka şu yeşil arabayı al. O daha hızlı ya.
Zaten belli pick up.
Aynen on altı şey de var benzin, ben bunu tamir edeyim.
Dur bende de gez var.
Sen de koy onun içine benzini. Ben de tamir edeyim.
Ana basılmıyor. Empty'ymiş lan bu.
Lan aptal.
Equip bunda var en azından.
Dur bakalım, bende de olması lazım diye biliyorum. Bende de var aynen. Okey bin. Bu araba nasıl hızlı gidiyor bak bak.
Biz bu kadar hızlı gidersek ölürüz. Sonumuz ölüm. Da güzel benzin yiyor.
Değil mi?
Çok hızlı benzin harcıyor.
Yok be, o kadar da hızlı benzin harcamıyor ya.
O kadar hızlı değil ya. Buradan mı emin misin?
Evet abi. Sıra basan.
yüz metre sonra sol, sağa dön.
Abi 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 arabayı kontrol edemem, manyağı klavye manyağı, dur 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 dur.
Lan in!
<laughs> Lan. <laughs> Ya, tamam tamam. Tamam. <laughs>
Burada değildi ki.
Buradan.
Köy köy ha şu.
Biz ne yapmaya gidiyoruz?
Bir şey merdiven almaya.
Susadık oğlum, öleceğiz, ne merdiveni?
Ama biz merdiven almaya geldik.
Aynen merdiven de alırız.
Su benim yüzde kırk üç.
Benim yüzde altmış yedi. Bana su bulmamız lazım gideceğimiz yerde.
Geçir manyak pisliklere. Ah o Hüseyin amcaydı.
<laughs> Hüseyin amca uğruna. Bari bu arada arkamızı görebiliyoruz oğlum ya.
He, ben de göremiyorum ama olsun. Çok gittik be.
Yok abi. Geldik oğlum işte, burası şehir ya.
Şehir değildi ki.
Kasaba.
Köydü köy köy öyle farmı olan yerde.
İşte tamam burası.
Burası değil, farm mı var burada?
Ya boş ver, yoksa bile biz yaparız.
Al arabayı bozdular. Al arabayı bozdular.
Harbi mi?
Ha, aa, ben araba bir çarptım, araba çöktü lan. Demek ki o hızlı <laughs> arabaya çarpınca.
Oğlum burada değildi.
Kanka bana acil su bul. Su bul.
Arkamızda da zombirt var ama neyse.
Su su zombi boş ver su.
Ne oldu amına koydum? Tek mermim varmış, onunla da adamın ağzına vurdum.
Oğlum o tek mermi var ya, ne kadar gerekecek ileride biliyor musun?
Beret alayım, berette kaç mermim var? on üçte on üç full. Oğlum ikide bir po- şey takıp durma peşine.
Kanka beni bana su bulmayı düşünüyor musun?
Arıyoruz. Evden bir şey çıkıversin.
Abi adamlar bank şeye ya kasaya tom, patates saklamışlar. Patates demişim özür şey. Tomat tomato.
Tomato. Ne kadar değerliymiş bak.
Lan radyasyon düşüren bir şey var mı bende şu anda, radyasyon düşüren bir şey?
Moldy potato. Zaten her yer moldy potato. Moldy bottle of water. İstiyor mu? Moldy bottle.
Abi işleyen de yani radyasyon düşüren bir şeyim yok.
Ha, radyasyonun da var yani.
elli sekiz radyasyon ya. Onam zombi.
O zaman ben içeyim.
Hadi bakalım sütü içiyorum, hadi bakalım. seksen sekiz radyasyon nedir abi ya?
Oğlum bu evi hatırladım lan. İçinde bir sürü şey vardı bunun.
Yarkın ben yatağımın yakınlarına gidiyorum kanka, orada öleceğim.
Ama geri nasıl gelecek? Arabayı tamir edeydin de bari kolaydan geleydim.
Abi yatağımın yakınında seninle beraber arabayla gideceğim zaten, bekle. Arabaya binmeyin arabadan. Hemen biniyorsun, in arabadan.
Arkanda.
Abi söylesene, in arabadan, beni koru işte. Tamir ediyoruz.
Bekle, tamir oldu zaten, geliyorum.
Olmadı olmadı, daha yemyeşil olmadı araba. Ben görüyorum buradan yemyeşil.
Yeşil la işte.
Tamam oldu. Bin. Ben niye araba gitmiyor diye. İtfaiye şeyine çarpmışız.
Nasıl arabanın içinden gelene sıkarım, geçene sıkarım.
Abi ben, ö- ben nasıl ölmeyi düşünüyorum ha? Şey için.
Yatağının yanına gideceğim. En çok yetmiş iki yapıyormuş araba ya.
Sen bana şey versen, sen bana aldın mı sen şey pis suyu?
İçtim.
Ne?
İçtim.
Niye içiyorsun lan? Tamam ben ölürsem burada öleyim kanka. Oh yes, Vajans buldum. Oh yes. Tamam ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
O ne?
Tamam ölmeyeceğim. Oh kantin buldum. Kantin buldum. Yes.
Oğlum bana da yok, bana lazım değil o kadar.
İç iç iç. Kantin iç. Kantin iç. Oh.
Aa, kantin bitiyor.
Bitmiyor. Bok bitiyor. İçine su doldurabiliyorsun şeyden, denizden.
Oh iyi o zaman.
Şimdi sana sadece şey yapmak lazım. Kantin yapmak lazım.
Ya sırayla içeriz, bir şey olmaz.
Yok abi iki tane yapak ya, sonra zorlanıyoruz. Sende yemek var mı?
Kanka.
Ha.
Bende dört tane meyve suyu kutusu varmış. Ama iyi ki buraya geldik ha.
Bana yemek lazım.
Efendim Emre.
Yemek lazım bana. Yemek lazım.
Aa, orada bir tane daha bandaj var. Her taraf bandaj. Aa yes, aradığım şey mi? Değilmiş. Bu painkiller'mış. Neyse, painkiller de candır ya. Alıyorum ben painkiller'ı.
Tamam.
Aldım ben. Hadi şimdi gidelim. Geliyor musun araba? Aa, şu dolu mu?
Ne? Al.
Yok boş ver ya. elli değil. Hadi bakalım. kırk yedi şeyle gidebileceğim mi acaba?
Neyle? Benzinle gideriz ya. Nereye gideceğiz?
Ee, daha teminki şehre oradan Paramersi, oradan Paramersi'ye uğrayacağız.
Ladder'a mı?
Paramersi'den de işte aradığım şey varsa onu alacağız. Sonra sana bir tane kantin yapacağız.
Aradığın şey ne?
Küçük böyle bir Burada Paramersi var mıydı ya?
Paramesi var.
Nerede?
Ee, şimdi böyle hatırlayamam. Gel in.
İyiyim diyorsun. Ben elime aldım Arrow'u, böyle dolaşacağım.
Burası Clothes. Buradaki şeyler yenilenmemiş.
Ya Close denense kaçacak ya. Pizzacıya uğrayak bakalım, belki su bulurum.